İşte hazır. Onu, onunla ilgili her şeyi... ...ve hatta onu unutmak için yaptığım unutma sihrini bile unutayım. Hoşça kal sevgilim. Hoşça kal büyük aşkım. Aa. Sen şimdi şey yeni öğrencisin değil mi? Peki isim? Ayşegül. sana. Bak oldu kalbin. Keşke gelip Gözlerim hayatımda gördüğüm en güzel gözler. Sen gözlerini hiç aynada görmedin galiba. Bu dansı bana lütfeder misiniz? <laughs> Memnuniyetle. Yoruldun mu? İstersen oturabiliriz. Yo, niye yorulayım ki? <laughs> Çok etkileniyorum ondan. Acaba bir gün evlenir miyiz? O zaman şunu söyle bakalım. Neyse canım beni alakadar etmez. Sonuçta istediğinle istediğin yere gidebilirsin. Sevgilin değilim, abin değilim. Keşke o olsaydın. Ne? Bunu niye yaptık? Hanginiz beni daha çok hak ettiğini görmeniz için. Çünkü kim beni kurtarırsa diğeri iddiadan vazgeçecektir. O zaman bu yarışı Selim kazandı. Selim mi? Neden? Çünkü senin hayatını kurtulması için bu yarışı kaybetmeyi göze aldı. Ben almadım. Zaten cesaretimi zor topladım. Bu benim hayatımın en önemli anı. Bak, şimdi gözlerimi kapatıp soracağım. Benimle çıkar mısın? şu andan itibaren çıkıyoruz. Ayşegül. Dedem, birine aşık olduğun zaman dünya iki kişilik olur derdi. Şimdi bana dünya iki kişilik gibi geliyor. Yani sanki burada sadece sen ve ben varmışız gibi. Bence biraz soğudum. Ben de seninle ilgili aynı şeyleri düşünmüştüm. Bilmiyorum. Sanki böyle alışkanlık oldu galiba farkına varamadığınız bir şeyler oluyor. Sen ne düşünüyorsun? Biraz ayrı kalmak yok. ister misin? Ne demek şimdi? Düşünelim. Duygularımızı, aklımızı dinleyelim. Dediğin gibi bir sevgi azalması mı var? Yoksa gerçekten alışkanlık mı olduk onu görelim. Bunu mu istiyorsun? Sen. Bir deneyelim. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.